Arkadaşlar.
Merhaba.
Arena, biz bugün ne yapacağız? Arena da bilmiyor.
Bunları boyayacağız.
Tebeşirle resimler yapacağız, değil mi Arena? Hatta dersimizi de dışarıda yapalım mı Arena? Ben sana matematik yere yazacağım Arena. Sen onu bulacaksın.
Almanca Hı hı.
Söyleyeceğim sana, tamam mı? Arkadaşlar, Almanca söyleyeceğim.
Zehn, on artı
Çünkü artı. Artıyı biliyor musun sen?
evet on artı on artı yedi
E o zaman tamam, Türkçe de söyleyebiliriz. on artı yedi. Tamam.
gleich ist gleich
Gleich. Ne çıkıyor? on yedi çıkıyor Arena.
on yedi
Aha. siebzehn.
siebzehn.
siebzehn. Evet. Aferin.
Şimdi bis zwanzig, ja?
Şimdi ben sana yazacağım. Tamam. Arena bulacağım. Sarıyla mı yazayım?
Ja.
Maviyle yazayım.
Nö. Gelb.
Daha iyi gözüküyor. Gel.
Nein, gelb, gelb.
Tamam.
Bis zwanzig, ja?
Şimdi arkadaşlar.
Bis zwanzig.
Tamam, ben sana yazacağım. Sen bulacaksın Arena.
Ja.
iki artı Arena'nın yapabileceği şekilde bir hesap yapacağım. iki artı ondan sonra beş. Tamam. Ne çıkıyor şimdi burada Arena?
Hmm. Dokuz.
Aferin. dokuz. Al, yazmak istiyor mu? Doğru yaptın. Evet arkadaşlar, hava çok güzel. yirmi dereceye geçik, yirmi beş vardır. Bayağı yani sıcak. Dedik dersimizi dışarıda yapalım.
Şimdi ben yapacağım. Şimdi sen yap.
Şimdi Arena bana bir tane matematik soracak. Bakalım ne yapacak Arena. Yaz bakalım. bir. Oo, kocaman yazdı Arena. on. on mu olacak?
Evet, on.
Artı. Düşünüyor. on artı on bir mi Arena? Dur bakalım, düşünelim. on artı on bir. Kaç ediyormuş acaba?
Sen.
yirmi, yirmi bir.
Yirmi bir.
Evet. einundzwanzig Arena. Oyunlarımızda da ders yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi sen.
Şimdi ben de ver.
Ama bis zwanzig, ja?
Bis zwanzig. beş. Tamam mı?
Hı.
beş. Hmm. Artı Ee, bir daha beş. Sonra eksi yani minus iki. So. Ne çıkıyor Arena burada?
Çok kolay. Minus iki. Acht.
Doğru. Aferin kızıma. <laughs> Ah. Biraz daha uzun yapalım mı?
Evet.
Tamam, biraz daha uzun yapalım. Arena sekiz nasıl oldu? Çok komik. Güzel oldu. <laughs> Karnı küçük oldu, kafası büyük oldu sekizin. sekiz yaptın. Ah.
Baksana çok komik.
Evet. Bu sefer de dışarıda ders yapalım. Eksi mi Arena o? Minus mu?
Minus acht.
Arena, orada ne çıkıyor biliyor musun Arena? Bak, acht var değil mi? Acht. Minus acht yaparsan kalmıyor bir şey. Sıfır da yaparsan nol. Nol çıkıyor.
O yüzden yine null yap.
Evet. Şimdi matematiği Arena biraz daha uzun yapacağım sana, tamam mı? Bakalım bunu bulabileceğim mi Arena? Arena ne yapabilirsin biliyor musun? Ben yazarken sen hesaplayabilirsin bile aslında. Bir artı hesabı yapmaya çalışıyor bile. Üç artı hmm, dört eksi tamam. Bakalım Arena ne çıkarttı? bir artı üç artı dört eksi bir. Evet Arena.
Yedi.
Aferin. <laughs> Evet, yediyi yazabilirsin.
Ama küçük yazdım.
Küçücük yaz yediyi, evet.
Arena.
Şimdi
Ich muss finden, welche Buchstabe das ist, ja?
evet Arena dört tane harfi var. Bak. Bir.
Aber mit welches? B.
Evet. Bildin Arena. B'yi başa koyuyorsun. B. Başka ne harf gelebilir?
Baba.
Baba da değil. <laughs> Almanca Arena. Ne harf gelebilir?
Baum.
Evet doğru. <laughs> Aferin, çok buldun Arena. Böyle olmaz. Hayır.
Oh, jetzt muss ich das hinschreiben.
Evet yaz şimdi. Baum'u. Arena Baum'u yazıyor.
Baum.
Evet. Biraz matematik, biraz da şimdi kelime bulma oyunu.
Baum.
Baum. Aferin Arena'ya. Bir tane daha yapalım. Bak böyle işte.
Evet.
Güzel değil mi? Bu da dört harf Arena. Dört harfli. Tamam mı? İki.
Üç, dört.
Üç, dört. Şimdi sana veriyorum bunu. Sen harfleri buldukça yazacaksın.
Ja, also
Şimdi hangi harf? Bir tane harfi bul.
S.
Evet, o S en sona geliyor. En başa başka bir tane geliyor. Arena düşünebilirsin o ara. Ne harfi ne kelimesi çıkabiliyor burada. Evet. Almanca Arena.
Fängt es so an?
Yok, oradan başlıyor ama o, o harfi buldun sen.
Değil mi?
<laughs> Nerede kal, kal kalacağız deniyor hep. Nerede kalacağız? Ne diyorlar hep? Hı hı. Kal.
Dur. K.
<laughs> Arena, korona var. Nerede kalacağız? Dışarıda mı kalacağız yoksa?
Evde.
Ama Almanca.
Haus.
Doğru. <laughs> Aferin Arena ya. <laughs>
U.
Evet.
H. H.
Evet Arena. U geliyor. Aferin. U. Aferin. Çok güzel yazdın.
Dört harf.
Dört harf. Yap bakalım, yaz. İki, üç, dört. Şimdi tip ver.
Ses yapabilir miyim böyle? Ein Tier.
Ha.
Zum Beispiel
Okay. Almanca mı Türkçe mi?
Almanca. Zum Beispiel Gassi gehen. Zum Beispiel Leine hat.
Aa, evet. Hund.
Ja.
Ya doğru. <laughs> Buldum hemen arkadaşlar ama güzel.
Das war nicht richtig.
Ya tamam. Dankeschön. Çok güzel tip verdin Arena. Aferin Arena ya. Hund. Aferin. Bravo Arena ya. Arena. Şimdi bay bay yapalım arkadaşlara. Biraz matematik yaptık. Biraz Almanca. Ne diyorsun? Bay bay kurdu. <laughs> Arena kurdu. Bay bay.
Bye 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 arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çok bye bye. Bye bye. Kalp.
Kalp.
Bye bye.
Bay bay. Bye.